Diyelim ki internetten e, fen dersi, fen dersinde bir ödeviniz var. Büyük harflerle Türkçe yazalım.
Tamam.
Türkçe dersi.
Hocam fen bilimleri.
Şurada kısa kısa yoldan Word dosyasını açıyoruz böyle. İki kere tıklayıp aynen tıkla, şimdi aç, çift tıkla.
Nerede basmak için mesela şimdi ben bunu
Bir bilgisayarı kırmızı yapsana.
Şunu mu?
Evet, bilgisayar yazsın, kırmızı yap. Yapabilir misin? Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi olarak eş başkanlarımızın Ben û Sen'de yaptığı halk buluşmasında e, çocuklarımızın şöyle bir talebi oldu. Bilgisayar kursu istiyoruz diye. E, bizler de Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı olarak bu çocuklarımızın taleplerinin doğrultusunda e, Kadın Politikaları Daire Başkanlığımızın bünyesinde bulunan Kadın Yaşam Merkezimizde bilgisayar atölyemizi kurduk ve kurslarımıza başladık. Bu temelde bundan sonraki süreçte yapılan halk toplantılarda e, taleplere mümkün mertebe belediyemizin imkanları dahilinde e, cevap olmaya çalışacağız. Lazım. Büyütmek istediğin yeri seçeceksin, değil mi? Mesela seç. Tamam. Şimdi büyüt bakalım.
F klavyedir, Q klavyeye geçiyoruz.
Ne öğreniyorsun?
Evet.
Bilgisayar kullanmayı öğren öğreniyorum.
Şimdi olması lazım.
E, bu programın adı ne?
Bir saniye. Şöyle yapıyoruz. Biraz daha.